Geçelim Red Bull'a. Şimdi sıralamalarda Albon'la Verstappen arasında ciddi bir performans farkı vardı. Verstappen biraz da yeteneğini konuşturdu ve kendini ilk çizgiye attı. Yarışta da Albon'un bayağı bir gerilerde olduğunu, hatta Racing Point'le falan kapışacak derecede yavaş olduğunu gördük. Tur başına da yaklaşık olarak Verstappen'den bir saniye yavaştı. Red Bull yine podyuma çıkmayı başardı ama Mercedes bölümünün başına dediğim gibi ve Verstappen'in de açıklamalarında söylediği gibi Mercedes'le kapışabilecek performansları yok. Geçen hafta da gördüğümüz kadarıyla hani Ferrari ile çok kıyaslayacak bir performansları olmadı ama Ferrari'nin de performansı ortada. Bu sezonun en iyi ikinci takımı olacaklar gibi şimdilik duruyor. Red Bull'un yarış performansını da konuşacağız ama benim aslında biraz da konuşmak istediğim başka bir konu daha var. Hafta sonunun başında bir haber çıktı. Habere göre de Red Bull'un başındaki abimiz Mateschitz, artık nasıl okunuyor ben o adamın adını hiç okuyamadım.
Mateschitz.
Vettel'i takımda görmek istiyormuş. Onu evine getirin diyormuş falan filan bir haberler çıktı. Sonra Horner işte böyle bir ihtimal yok, getirmeyeceğiz falan filan dedi. Ondan sonra işte yarış oldu bitti falan, biz işte siteden Enes'le bilirsiniz. Bir işte yarışı değerlendirdik falan. O şöyle bir şey söyledi. Bir aslında komplo teorisi, benzer şeyleri daha önce aslında Güney abiden duyduk, ben hatırlıyorum. Gene bir geyikliyoruz da falan konuşmuş olabiliriz. Enes dedi ki bu Vettel'in Red Bull haberlerinin çıkmasıyla doğru orantılı olarak ilerleyen haftalarda Albon'un performansının düzenli şekilde düştüğünü ve başına acayip acayip şeylerin geldiğini görebiliriz. Vettel'i takımda istiyorlar ve onun yolunu yapmak istiyorlar. Ama şöyle bir haber daha vardı haberin detayında. İşte Red Bull'un Taylandlı yatırımcıları da Albon'un tabii ki takımda kalmasını istiyorlar kendi pazarlamaları açısından. Bir şekilde Red Bull'un Albon'un ayağını kaydırabileceğiyle ilgili bir komplo teorisi diyeyim. Daha önce böyle şeyleri konuşmuştuk. Bununla alakalı ve Red Bull'un performansıyla alakalı ve Red Bull'a Vettel geri döner mi ile alakalı bayağı kapsamlı bir soru oluştu şu an aslında. Bununla alakalı fikirlerinizi soracağım. Erdem'den başlayalım.
Şöyle söyleyeyim. O eski dönemde Red Bull'un birilerinin ayağını kaydırdığını gördük. Ama o gördüğümüz zaman da Red Bull ne yapıyordu? Kazanıyordu. Açık ara dominant bir şekilde öndeydi. O dönemde böyle bir şey yapsalardı çok normaldi ama şu an İkinci pilot olarak söyleyeyim ama takımı 1-2'ye ayırırsak Max Verstappen şu anda birinci olarak gözüküyor. İkinci pilot anlamında taşıyabilen bir isim olmadığını gördük Albon'un. Yani Alpha Tauri'de de yarışsa belki 1-2 sıra daha geride olur. Burada da yarışsa gene aynı pozisyonda olur. Belki bir sıra birine bir şey olursa yukarı çıkar. Belki kendi performansı yetersiz kalır. Aşağı düşmüş olur. Yani Albon çok yeterli bir pilot değil. Kısa bir süredir daha takım içerisinde bir yarı sezonluk süreç olsaydı, şimdiye kadar normalde sezon koşulmuş olsaydı zaten büyük ihtimal gidecek, gitti, kalacak, kaldı diye haberler ortaya çıkmış olurdu. Mateschits'in belki de Vettel'i takıma istemesi bu konuda Red Bull'un tekrar kazanmasını istediğindendir. Çünkü her ne olursa olsun, ne hata yaparsa yapsın ki hiçbir pilot hata yapmıyor diye bir şey yok. Tecrübeli bir isim. 4 kez dünya şampiyonu olmuş bir isim. Onun söyleyeceği aracı yönlendirme ihtiyaçları var. Niye dersen Vettel'in bu konuda fikrine ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü zaten Verstappen hızlı bir isim. Tek turda hızlı olabilen bir isim ki zaten <clears throat> sıralamalarda yarattığı farkı gördük. Hata yapmasa belki de yarım saniye civarında, belki de daha az bir farkla ikinci sırayı alacaktı. O da artık biraz da Mercedes farkı olur. Orada Honda ile Mercedes farkı olurdu diye düşünüyorum. Yani Vettel'in tecrübelerine ihtiyaçları var. Daha önce beraber çalıştıkları bir isim. 2009-2010 sürecinde Webber'le birazcık sıkıntı yaşadılar. Ondan sonra son döneminde bir Multi 21 olayında problem yaşadılar ama onun dışında Vettel'in takım içerisinde bu saydığım şeyler hariç çok büyük bir problem yaşattığını düşünmüyorum açıkçası. Red Bull için kazançlı olur diye tahmin ediyorum. Çünkü alttan gelen isimler sürekli var. Red Bull'da gelmeye de devam edecek Junior programından. Yani Vettel'le toplasan 2 senelik bir kontrat imzalasa ve 2 senede Red Bull tekrar yukarıya taşıyacak adımları attırsa çok faydalı bir anlaşma olur diye tahmin ediyorum durumun.
Peki. Aslında Albon'un hani geçen sene gördüğümüz kadarıyla çok kısıtlı yarım sezon yarıştı ama Gasly'den iyi olduğunu düşündük genel olarak. En azından ben kendim için, kendi açımdan öyle düşündüm. Bu yarış özelinde konuşacak olursam da Albon'un performansı hakkında hani olduğundan daha kötü göründü bana göre. Arada ciddi bir fark var. Bu işte neyle açıklanabilir çok emin değilim. Twitter'da da soranlar olmuştu. Ben telsizden de yarış içinde bir sorunla alakalı bir şey görmedim. Red Bull ya da Albon'dan da performans düşüklüğüyle alakalı bir açıklama görmedim. Bununla alakalı şimdi Günay abi, sen bu bahsettiğim komplo teorisi ve Red Bull'un genel olarak yarıştaki performansı hakkında ne düşünüyorsun?
Vettel'in hızını biliyorlar. Yani tepelerden çok büyük bir emir gelebilir. Gelirse bir şeyler yaparlar ama buna ihtimal vermiyorum. Çünkü Red Bull'un sahibi aslında Mateschitz değil.
Hı hı.
O Taylandlı olan. Yani %51 mi 52 mi ne hissesi onun. 51 galiba. Yani tamam işleri genelde şey götürüyor. A var ya işte Mateschitz A götürüyor ama esas işi yapan yani şeyin, Red Bull'un sahibi Taylandlı bir çocuk zaten öldüydü galiba, esas kuran adam öldüydü. Çocuğuna kaldı. Bayağı iki kişinin sahibi olduğu bir şirketten bahsediyoruz, koca Red Bull. Ve Albon o konuda büyük torpilli, öyle söyleyeyim. Performansı konusunda da aslında çok bir sıkıntı yok. İkinci aracı çok önemsemiyorlar görünüşe göre. Onlar varsa yoksa Verstappen diye bakıyorlar. Benim burada bir tane komplo teorim vardı. Bunu paylaşmıştım daha önce. Hani Alonso yanında Vettel'i isteyebilir. Bir de Vettel'i yeneyim de bak 4 kez şampiyonu yendim diye tarihe geçeyim gibi bir isteği olabilir. Çünkü bunu daha önce yaptığına inanıyorum. Bu arada bunu tamamen ben uyduruyorum. Gerçekten böyle bir şey olup olmadığına emin değiliz. Hani Raikkonen ve Button'la takım arkadaşı olmasının tamamen Alonso'nun baskısı, politikası olduğunu düşünüyorum. Tam da anlattığım sebeple. Vettel işte nereye gidecek? O işte ortada kaldı ya malum. Oraya mı gidecek, buraya mı gidecek diye düşünürken kesin dedim 2021'de şeye gelir.
Renault.
Renault'a gelir. İşte 2022'de olabilir. Hani, Alonso'nun yanına gelir diye. Bu söylentiler çıkınca, Red Bull söylentileri çıkınca acaba dedim Helmut Marko mu düşünüyor? Hani Verstappen'e şeyi yendirelim de Vettel'i görelim bak hani 4 kez şampiyondan daha iyi bir pilotumuz var dedirtelim gibi bir Helmut Marko hinliği olabilir mi acaba diye düşündüm. Ama öbür taraftan Albon'u düşünürsek bir de Red Bull'un genelde genç yeteneklere şans vermesi ve bunu tamamıyla reklam için yapması. Hani Formula 1 başarısını o kadar düşünmüyorlar. Zaten üçüncü olurken bile para kazanabiliyorlar Formula 1'den. Konuda bir şeyleri yok. Verstappen de onlara yeter zaten. Böyle ikinci pilotla çok uğraşacaklarını zannetmiyorum. O yüzden onu şey görüyorum. Bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Diyeceğim edeceğim budur. Ama Red Bull'un hızına şeyine bakacak olursak, Albon'un hızına bakacak olursak Albon bu yarıştaki en azından hızı biraz da pist kaynaklı. Çünkü pembişler düzlüklerde iyi gidiyor. Onu dikkat ettiniz mi bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Perez Albon'u kovaladı da kovaladı. Virajlardan hep Albon daha hızlı çıkıyor. Perez yetişmeye çalışıyor ama uzun düzlük olduğu için artı DRS yetişiyor.
Tamamen böyleydi ve pist kaynaklı. Yani bol virajlı bir piste geldiğinizde o Red Bull pembişler Red Bull'a yaklaşamayacak bile. Yani onu öyle görüyoruz.
Hı hı.
Ki yere basmanın önemli olduğu sıralamalarda da gördük. Hani hemen düştüler aşağıya. Büyük ihtimalle motor gücünden oluyor ve Mercedes bir şeyler deniyor olabilir adamların üstünde. En azından bir şey denemese bile kendileri kullandığı motor modlarını ona vermiş olabilirler. Her ne kadar kurallar zaten vereceksiniz dese de o işler hikaye biliyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Var.